Yemez.
Hadi markete geldik çocuklar. Hadi ya kapıyı açın bakalım hadi.
Evet.
Hadi kapıyı açın.
Önceki anam. Ben bir tane Merhaba.
Evet. Ne istiyorsun?
Su istiyorum.
Sepet mi alacaksın? Ama bir hakkımız var, tamam mı? Herkesin bir hakkı var. Osman hayır hayır, senin almana gerek yok. Abla aldı ya. İçine koyarız, gel.
Bunu alacağım
Gel oğlum gel, onu alma.
O çok güzel.
Ne istiyorsunuz?
O çok bir tane.
Ha, örümcek adam mı aldın?
Bir tane.
Bir tanesini koy oraya.
Normal.
Osman bir tanesini koy oraya oğlum.
Ben var.
Hayır Sareliya, bir tanesini koy yerine.
Seviye. O zaman hepsini koyacağız. Osman ver onu da.
Evet Osman'da iki tane var.
Ama bir tane hakkımız var.
Evet Osman bir tanesini koy oğlum oraya.
Hayır.
Bir tanesini koyar mısın?
Tamam tamam alsın.
Sareliya buraya gel.
Seviye gel bakalım.
Sareliya gel, buraya bakacağız ya.
Her şey tamam.
Şaşkın hemen gitti. Gel bu tarafa bakalım. Gel, abur cuburlar burada, gel.
Mama.
Aa tam buraya da bakacağız. Gel baksana. Sareliya gel.
Evet. Mama.
Sareli'ye bak, hepsinden almaya çalışıyor. Oo Ozmo bak. Bütün hepsi Ozmo.
Yes. Evet. Ne var?
Aa bu da.
Ne var? Seviye gel. Daha şeye bakmadık.
Bak Ozmo.
Abur cubur yanına bakmadık.
Çikolata.
Mamu ana. Hayır.
Bu neymiş böyle ya Ozmo?
Çikolata.
Evet.
Ne?
Bütün Ozmoları böyle koymuşlar, gördün mü?
Üstünde desenler varmış. Hadi gelin. Seliye gel daha abur cubur yanına bakmadık.
Aa Ozmo sürpriz yumurta da var burada.
Seliye aldı ondan.
Sareli'ye gel bakalım gel. Neler aldınız siz öyle?
Osman da aldı.
Oo renkli renkli bonibonlu şeker de mi aldın Sareli'ye?
Evet.
Osman da aldı. Sepetlerinizi doldurdunuz.
Hadi gelin. Ondan mı istiyorsun?
Gelin burada abur cuburlar var. Gelin buraya bakalım hadi.
Abur cubur yanına bakmadık.
Hadi gelin bakalım. Gelin.
Evet. Sos anne.
Tuz mu istiyorsun?
Tamam. Evet.
Tamam hadi gelin bakalım. Acı istemiyor musun? Acı mı o? Ondan mı alacaksın? Hadi al bakalım.
Mama.
Ondan mı? Tamam. Osman da onu aldı. Sareli'ye bakayım ne alıyorsun? Hemen öyle atıyorsun her şeyi. Bakayım.
Neymiş? Hayır, İbo.
Haribo. Oo bak burada şemsiyeli çikolata var.
Mama.
Sürpriz yumurta varmış burada, baksana.
Osman sürpriz yumurta aldı.
Baksana bir sürü sürpriz yumurta var.
Ben de bundan alacağım. Bundan alacağım.
Oo Erva Dudu aldı.
Oturun.
Gofret aldı. Vallahi sepetlerini doldurdu.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Oy sen aldın bir tane, yeter ondan. İki tane almaya gerek yok.
Evet, biz alacaklarımızı aldık.
Evet.
Ne yapıyoruz? Parka gidiyoruz. Bakalım.
Mavaşna.
Gel bakalım, ben mi vereyim sana?
Mavaşna.
Sana vermeyeyim mi? İstemiyor musun sen?
Efyen.
Evde mi yiyeceksin? Osman ne istiyormuş bakalım. Osman hangisini istiyorsun? Dur. Ne almışız bak. Ozmo çikolata aldık. Bakalım. Oo. Bundan aldık. Çocuklar, çocuklar biliyor musunuz? Parkı dinozor.
Dinozorlar gelmiş.
Dinozorlar basmış parkı. Dinozorlar basmış parkı.
Ne yapacağız?
Parka dinozorlar gelmiş.
Bibi. Bibi.
Ay biz arabamızı da unuttuk orada.
Ama sen de baksana.
İnanmıyorum. Çabuk çocuklar, çocuklar. Tam koyun buraya bunu. Kesin bunu gördü de geldi dinozor, gördünüz mü?
Evet.
Osman gel eve gidelim. Gösterme bak dinozor gelecek şimdi. Dinozor seni de alıp götürür yoksa Osman. Arabaya binelim gidelim, evde veririm ben size hadi. Osman hadi, dinozor geliyor seni alıp götürecek şimdi.
Anne.
Sareliya sen bir seni dinozor yemesin hadi gel. Hadi seni bindireyim. Hadi çabuk gidelim Osman, ben vereceğim sana. Yemek mi istiyorsun? Bak dinozor bizi takip ediyor. Hadi gel. Bak Sareliya arabaya bindi, sen binmedin.
Abi.
Dinozor seni yiyecek şimdi. Gel çabuk gel. Çok korkuyorum Sareliya. Hızlı hızlı gitmemiz lazım Sareliya.
Evet.
Evet. Aa, bak ben sana dedim dinozor geliyor diye. Dinozor arkanda. Gel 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 bak orada. Geliyor Osman, geliyor, sana yaklaştı Osman. Koş Osman, gel gel gel. Ay nasıl gidelim biz? Çabuk gidelim hadi. Dinozor geliyor. Ay ben çok korkuyorum. Peşimizden geliyor Sareli. Osman gel çabuk. Orada şu an gelmek üzere, çabuk gel. Osman ben sana hızlı hızlı gidelim dedim değil mi? Dinozor senin arkanda Osman, yaklaş bana, yaklaş, gel gel gel. Ay ayağımın altına girdi Osman. Çabuk gidelim. Bak bizi takip ediyor dedim değil mi ben size? Sen ne istiyorsun Sareli ya? Ama sen yedin ama onlar da Osman'ın. Çabuk gidelim. Bak Osman gel yaklaştı sana. Bak yaklaşıyor, geliyor, bizi takip ediyor. Olamaz, geliyor. Gel Osman. Osman elinden kedinden bir tane verelim mi ona?
Bunu verelim bence.
Bunu verelim mi ona? Bizi takip etmesin. Osman bunu verelim mi ona? Hadi götürelim onu oraya koyalım. Geliyor şu an peşimizde Osman, onu ablayla birlikte oraya koyun. Ablayla birlikte onu oraya koyun. Bakın orada. Erva oraya biraz git, biraz git, ileriye git. Erva bir bakalım mı alıp götürdü mü acaba?
Evet bakalım.
Osman gel, onu elleme, onu elleme, açma bak dinozor görecek onları, gitmeyecek bak. Erva gel bir bakalım. Hadi bir bakalım götürdü mü acaba, o aldı mı gitti mi? <gasps> Erva almış, gördün mü? Osman alıp gitmiş. Yaşasın kurtuldu. Dinozor. Osman kurtulduk, gördün mü? Aldı onu götürdü. İyi ki Ozmo aldın sen Osman. Demek ki dinozor Ozmo'yu çok seviyormuş. Sen de mi bakacaksın Sarelya? Bak Sarelya bak, aldı gitti, yok. Götürmüş, gördün mü? Hadi kurtulduk. Hadi eve gidebiliriz artık. Artık eve gidebiliriz. Elsa'yı